Burada bir milyon tane köylüm var ve bugün onları Backrooms'a götüreceğim. Backrooms'a gitmeye hazır mısınız? Bir dakika ne? Burada neden duvar yok lan? Bu çok garip. Neyse, etrafı keşfetmemiz gerekiyor. Bu yüzden etrafa dağılın ve bana ne bulduğunuzu söyleyin. Vay be. Au, o da ne lan? Ne oluyor? Çabuk git ve kontrol et. Ne? Sana bir seçenek sunmadım. Bak sana söylemiştim, hiçbir şey olmayacak. Sıkıntı yok adam. Aa, ne oluyor be? Hey kanka, neden bu kadar mutlusun? Bingo! Kanka çıkışı bulmuşsun be. Ve hadi bakalım içeride acaba ne var? Aa, tamam, kesinlikle onu görmemiş gibi davranacağım. Bir sandık ve beni aç yazıyor. Vay be.
Merhaba Aref.
Oh, sen de kimsin ha?
Backrooms ciniyim ve bir dilek hakkım var.
Ciddi misin? Vay be. Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ee, tamam Cin, dileğim Jamal'ı geri getirmek.
Ne? Bir dakika. Ben neredeyim?
Hey Jamal, seni gördüğüme sevindim dostum. Ee, bu arada Backrooms'un içindeyiz.
Hey Ref, sanırım seni köyler sevmiyor.
Oh, umarım buradan çıkabiliriz. Lan, arkanıza dikkat edin, bir şey var. Çocuklar dikkat edin. Aha, özür dilerim. Cemal, hemen buradan çıkmalıyız. Ah, az kalsın ölüyorduk çocuklar. Ee, neyse, biz hayatta kalan son kişileriz.
Ref, burası neresi? Burası çok kötü dostum, ben burada durmak istemiyorum.
Cemal, e, çok üzgünüm ama siyah ayıcığım olmadan buradan çıkamazdım.
Bekle, bu ses de ne?
Aa, sadece yaşlı bir adam. Hey kardeşim, sen de kimsin?
Benim adım Jeff.
Tamam Jeff, peki Backrooms'a nasıl geldin?
Sadece oğlumla takılıyordum. Etrafta dolaşıyorduk ve bu. Sonra işte buradayım. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Oğlumu çok özledim.
Ah be Jeff, peki siz en son ne zaman görüştünüz?
En son bin dokuz yüz doksan dokuz yılında görüştük.
Oh, ciddi olamazsın.
Peki siz niye bu kadar garip davranıyorsunuz? Hangi yıldayız?
Aynı yıldayız. Peki buradan nasıl çıkacağız?
Beni takip et. Havuz alanlarına hoş geldin.
Abi buralar ne güzel lan. Kankaları yüzüyor ha. Oho, adam atlamak üzere. Jeff, burası mükemmel. Ben ve Cemal ayaklarımızı suya değdireceğiz. Ee, bir dakika, niye bağırıyorsunuz? Aa, bu da ne? Dostum Pete denizde. Ee, son sözlerini söyle. Cemal, acaba bu köylüler ne zamandır burada ha?
Oha, kehanet doğruymuş. Bir tane oyuncu bizi kurtarmaya geldi.
Cemal, sanırım bu adam deli. Katılıyorum. Peki o zaman yapman gerekeni biliyorsun. <laughs> Sakın girme mi? Aman tabelayı boş ver be.
Bundan emin misin? Bana çok tehlikeli olduğu söylendi.
Evet Jeff, hadi bunu yapalım.
Neden bu kadar yakınsınız? İnsan gibi gelin. Çok yavaşsınız, bana doğru gelin. Tamam gençler, e, aslan yalan söylemem ama e, sanırım kaybolduk. Sakin olun. E, yoksa arkamda bir şey mi var? Bu ne lan? Neyse işte çocuklar, sanırım bu adam arkadaş canlısı. Dur, ne oluyor? Aha, o gözler de ne? Sakin sakin sakin. Beyler koşun. Beyler hadi beyler, biraz koşun, çok yavaşsınız. Oh, galiba kaçtık. Ee, beni takip edin, şu taraftan gidelim. Aa, boş verin. Kaçın, canınızı seviyorsanız kaçın lütfen. Yahu burası da neresi? Aa, hayır, bunlar daha büyük. Lan Jeff, biz ne yapacağız? Ee, ya da bir dakika, bir planım var. Çabuk o adamlara dal. Aslanım be, göster gücünü. Gençler ne yapacağız? O köylü naneyi yedi ya.
Boş ver bunu, hadi gidelim.
Doğru söylüyorsun Cemal. Hadi gidelim beyler. Yapabiliriz. Koşun koşun. Ay niye öldün sen? Koş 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 koş. Oo. Beyler yakınız hadi. Hadi. Yes, geldik be. Başardık be oğlum. Şuraya bir bakın. Woohoo. Oh. Biz neredeyiz lan? Burası mükemmel. Gayet normal bir yere benziyor. Hatta bir koyun var, bakalım. Ne haber? Oo, bunun yüzü yok. Tek çirkin koyun sen misin be? Oo, sanırım hayır. Ee, yine de çok çirkinsiniz. Cemal şu eve bir bakalım. Neler var acaba? Dikkatli ol. İçeride her şey olabilir. Ee, görmemiş gibi yapalım. Tamam, olur. Tamam, ikinci ev birincisinden kötü olamaz. Aa, bunlar sapık mı be oğlum? Lütfen normal bir yer ol. Lütfen lütfen. Oh, işte dostum bu be. Hadi bana abone olun. Dördüncü ev için çok umutluyum. Bismillah. Bu da ne? Kehanetleri yerine getir ve onları geri gönder. Jamal bu ne diyor? Lan o ne oluyor?
Ref, iyi misin?
Sen onu görmedin mi Jamal?
Ne hakkında konuşuyorsun?
Ver, sadece bir halüsinasyon gördüm sanırım. Refe kehanet soralım.
Tamam Ref, bu aramızda kalacak.
Evet evet haklısın ya. Jamal bu da ne? Koyunlar neden iki ayak üzerinde duruyor?
Bilmiyorum Ref, buradan çıkmalıyız.
Evet, buradan kaçmalıyız yoksa bunlar bizi yiyecek.
Ref, acele et, canavarlar geliyor.
Oha bey, geliyorlar Cemal. E, çabuk gitmeliyiz. Bir de şu çirkine bak. <laughs> Aa, o ne oluyor, biz neredeyiz? Bana niye bakıyorsunuz? Diyor olamazsın. Oho, kırmızı ışık mı yine? Nasıl yani? Neyse beyler, rahatta kalın, ben koruyacağım sizi. Niye ağlıyorsunuz ya? Bana güvenmiyorsunuz mu yoksa? Ne? Bir dakika, arkamda bir şey mi var yoksa? Oo, bize koşmamızı söylüyor. Bence bizden korktular ya. Bence öyledir değil mi? Aa, tamam kaçın, vazgeçtim, korkmuyorlarmış. İyi, hadi gidin. Aa, ne oluyor? Aa, tamam devam edin, devam edin. Cemal arkanı dön. Cemal lütfen arkanı dön bak. Cemal beni yakalamalarına izin veremezsin. Bunlardan üstte bir şeyler var. Neyse devam edelim, boş verin. Varlık sayılır. Oh başardık. Hadi lan gidin buradan. <laughs> İşte böyle topuklarsınız. <laughs> Neyse gençler, demiştim korkmanıza gerek yok diye. K- kapı da kapandı zaten ya. Aa, hayır sen ne yapıyorsun? Bacaklarım nasıl hala kırılmadı? Lanet olsun beyler. Bu arada siz nasıl benim yanıma ışınlanıyorsunuz ya? Burada burada şüme bas. Hadi bakayım. Birader sen ne yaptın tam olarak ya? Lan ne oluyor? Beyler zombiler falan. Oo, karanlık bir oda. Sanırım geçmen gerek dostum. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi birader yaparsa sana güvenim tam. Ee, oh. Neyse köylümüz gittiğine göre başka kim yapmak ister? Sen gel buraya. Sana ne yapabileceğimi biliyorsun. Bas şuna hadi. Hadi ama. Aferin uslu köylü. Hmm, o kapı da ne acaba? <laughs> Çok güzel görünüyor. Ay ışığı falan iyi ha. Oo, bu ne? Hadi iyi gir içeri. Birader sanırım oradan kayıp ardından asansöre atlayacaksın. Kolay gelsin, sana inanıyorum. Tamam, bu beklediğim gibi olmadı ya. Tamam, düğmeye kendim basacağım, hep birlikte çıkacağız. Rahatta kalın. Dostum bakalım neler göreceğiz. Ne yapıyorsun birader? Bu çok garipti ya. Aa yine bu ay. Neyse gitmek zorunda değiliz. Oh, burası oldukça normal gibi görünüyor. Hadi girelim bakalım.
Tamam Ref, hadi gidelim.
Wow, yeşillikler ha. Hey aramızda kalsın ama bu Jeff'ten adam biraz garip biri ya. <laughs> Ne oluyor?
Tamam gençler, sadece bu garip elemandan uzak durmalıyız. Sadece beni takip edin. Hayır hayır, kurtar beni Ref. Aa, lütfen.
Gitmemiz gerekiyor. Gelen geçen ölüyor be. Aa, biri daha gitti. Neyse çocuklar boş verin onu. Hadi gidelim. Sadece asansöre gitmemiz lazım. Hadi hadi hadi. Kanka hadi yetişebilirsin, gel buraya. Aa, o adam gitti ya. Siz ikiniz çabuk gelin buraya, bırakın onu. Hadi hadi hadi. Bu bir ve iki. Hepinizin gelmesine sevindim aslanlarım. Bakalım asansör nereye gidiyor acaba? Ee, em, nasılsın, iyi misin? Lan bunu da kim yaptı? Çok iğrenç lan, bayılacağım şimdi. Bunu sen mi yaptın lan? Demek sen yaptın ha. Ah, hala kötü kokuyor. Oh sonunda çıktık be. Bir dakika, bir fikrim var. Çok sıkıldım, hadi o yüzden saklambaç oynayalım. Ve sen de bunu istiyorsun değil mi? Değil mi? Heh, böyle yola gel. Hadi yüze kadar say da oyuna başlayalım. <laughs> Aptala bakın. Hadi gidelim gençler. Cemal en güzel yeri bulmalıyız. Adam ölmüş. Burası korkunç bir yer be. Umarım ben de ölmem Cemal. Bu kehaneti yerine getirir Ref mi? Bu yazıların amacı ne oğlum? Aa, ne oluyor?
Ah, ne oldu?
Ref, iyi misin? Sen sadece oynamaya başladın ve bayıldın.
Evet Cemal, sağ ol, teşekkür ederim, iyiyim. Hadi şimdi saklanacak bir yer bulalım. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Vay be, yanınıza geliyorum. Eyvah, köylü saymayı bıraktı, geliyor şimdi.
Sizin için bir yerim var. Beni takip edin. Gelin buraya saklanın.
Oo, sağ ol Jeff. Hadi Cemal, yapalım şu işi. E Cemal, nasılsın? Senin yanında biraz gergin oluyorum siyah ayıcığım. Sessiz ol, saklanmamız gerekiyor. Pardon pardon. Ama senin o yeşil gözlerin var ya. <laughs> Salağın biri yakalanmış. Oh, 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 oh. Ee, sanırım seni gördü Cemal. Ah, bir şey yok.
Vay vay, aptal Ref ve Cemal.
Ah, bizi nasıl buldun burada?
Çünkü hepiniz aptalsınız ve ben sizden.
Evet Cemal, oyun bitti. Hadi gençler, asansöre geri dönelim. Ama Ref, çok yavaşız. Hmm, bir fikrim daha var. Woohoo! Hadi beyler, hızlanmalıyız. Adam arkamızdan geliyor. Hadi hadi. Lan adam öldü be. Hadi gidelim. Cemal güvende. Hayır gençler. Neden kapı kapandı? Neyse, umarım artık sona gelmişizdir. Oha, burası da neresi? Röf röf sandık. Acaba bunun içinde ne var? Ups. Röf, sanırım artık çıkışa yakınız. Neden öyle söyledin? Tabelaya bak. Bu seviyede hayatta kal ve hepiniz de alabilirsiniz. Hadi Cemal, gidelim. Oo, o da ne? Saklanın saklanın. Hemen buraya girelim. Sanırım burada güvendeyiz birader. Evet, bence de güvendeyiz Ref. Lan ne yapıyorsun oğlum? Dışarıda canavarlar var. Hayır, sen bir bebeksin. Burada canavarlar falan yok. Bu emin olmuş haliyse neyse artık, herhalde başka biri kalmadı. Oo Cemal, iyisin. Ee, ama onlar değil. Canlı canlı yiyiliyorlar. Hadi gidelim Röf. Nereye gideceğimizden emin misin Cemal? Evet, saklanırken burayı buldum, gel. Oo, çıkışı bulmuşsun aslanım. Hadi gidelim. Bu parkur özgürlükle aramızdaki tek şey. Hadi gidelim. Önden ben gideceğim Röf. Oo, ciddi misin? Hadi bakayım. Cemal, hızlı gidiyorsun lan. Geri dön mü? Bana ihtiyaçları mı var? Sus bebe. İşte bu. Oo, beni bekleyin. Oo Jeff, arkanda, hadi buraya gel. Hızlı hızlı, hadi yapabilirsin. Arkandalar, hadi son atlama. Helalsin Jeff. Lütfen artık çıkalım. Ha, biz neredeyiz? Eve geldik Ref. Eve geldik. Oley be. Siz olmadan bunu yapamazdım çocuklar. Çok sağ olun. Bunun anlamını biliyorsun Jeff. Artık senin çocuğunu bulabiliriz. Şimdi ben ve Cemal seni oraya götüreceğiz.
Çok heyecanlıyım. Oğlumu göreceğim.
Endişelenme reis. Hadi kapıyı çalalım. Kim o? Oha, bekle baba.
Oha oğlum sensin. Çok büyümüşsün. Ne kadar yıl oldu?
yirmi beş yıl oldu baba. yirmi beş yıl.
Ne? Ah oğlum, sana söz veriyorum. Seni bir daha asla bırakmayacağım.
Hayır Jeff. E Cemal, ne yapacağız bununla? Şuna baksana, hareket etmiyor. Tamam Ref, yapacağımız şey şu. Seni dinliyorum Cemal. Buradan gideceğiz. Çok konuşma Cemal, üzülüyorum. Oh yine mi sen? Çık kafamdan, çabuk çık. Benden ne istiyorsun sen ya? Oo Ref, iyi misin? Oo Cemal, burada ne yapacağız? Sıkıştık kaldık. Oo, bu hiç iyi değil. Hem de hiç iyi değil.